Selam arkadaşlar. Bugün sizlere gizli yerleri göstereceğim. Ama yanımda kuzenim de olacak. Geliyor. Evet, burada. Size bir hile göstereceğiz. O yüzden atlarımızı hazırladık biz yanımıza. İlk başta geliyoruz buraya. Büyük harflerle AFK yazıyoruz. Gönderdik. Böyle uçuyoruz. İsteyenler böyle uçabilir ama bunun üstündeki ata binme tuşuna bastığımızda yukarıda oluyoruz.
Daha da
Evet, daha da yükseliyoruz. Böyle gezebilirsiniz falan işte. Aslında bu bir bug arkadaşlar. Bu bir bug arkadaşlar. Çünkü şuradaki hareketten çık tuşuna bastığımızda at altımızda oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi bir de size metrodaki bir yer göstereceğim. Metroda bir yer var. Orayı göstereceğim. Gidiyoruz. Şunu kapatalım. Buradaki şehre tıklıyoruz arkadaşlar. Burada bir yer açılıyor. Ve gördüğünüz gibi geçiyoruz falan arkadaşlar. Burada şehir merkezindeki yerin üstünde, şehir merkezinin yerin altında oluyoruz arkadaşlar. Camlı yerin. Bunu da kuzenim koymuş. Neden koymuş hiç anlamıyorum ama. Geri çıkmak istediğinizde de şuradaki yeşil butona basmanız yeter arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Bir de havuzun orada bir yer göstereceğim arkadaşlar size. Havuzun altına geçiyoruz. En altından gitmemiz lazım arkadaşlar. Şu an bu benim olduğum köşede. Durağın oradaki köşeye en altına iniyoruz. Evet, en altına inemiyorum şu an. Heh, indik arkadaşlar. Şu en altından geçiyoruz arkadaşlar. En altından şöyle şuradan geçiyoruz ve böyle bir yere çıkıyoruz. Buradan başka bir yerden de girilebiliyor arkadaşlar. Orayı göstereceğim size şimdi. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Şu an böyle yapayım. Böyle yapmak şey oluyor. Size nereden çıkılacağını göstereceğim arkadaşlar. Burada bu arada beyaz bir şey oluyor. Beyazın oradan geçiyoruz. Bu bir köşeden çıkılıyor arkadaşlar.
Benim olduğum köşede.
Evet arkadaşlar, şu an geçtim mesela, bakın.
Burası da yine havuzun
Evet, bakın buradan çıkıyor. Evet, yine havuzun oraya çıkıyor. Şimdi buradan gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Ha, bir de arkadaşlar buradaki lambaya bastığımızda yerin altında bir yer açılıyor. Burada polis kameraları var arkadaşlar. Mesela buraya girdiğimizde böyle Brookhaven'ın polis kameraları. Evet arkadaşlar, burada da yazıyor zaten arkadaşlar.
Böyle. Böyle zıplama tuşuna bastığımızda da çıkıyoruz. Buradan çıkmak istediğimizde de yeşil butona tekrardan basıyoruz ve çıkıyoruz. Bir de arkadaşlar bankanın arka tarafındaki kısımdan da girilebiliyor buraya arkadaşlar. Bakın böyle açılma yeri var bankanın arka tarafındaki yer. Allah <laughs> içinde kaldım. Heh, evet arkadaşlar. Gidelim. Bir de bir eve ışınlanalım arkadaşlar. Size bir iki tane kasa göstereceğim. Yani iki evde de bir kasa göstereceğim. Pizzacıda bir kasa. 14 ışınlandım bu arada. Kuzenime söyledim arkadaşlar. Pizzacıyı buradan pizzacı, pastacı, dondurmacıyı işte 3 tane olabiliyor zaten arkadaşlar. Onu yaptık. Buradaki merdivenden çıkıyoruz arkadaşlar. Çıkalım. Buradaki dur. Şimdi ben böyle yapmaya alışmışım arkadaşlar. Çiçekli, yeşillikli yer. Oraya çıkıyoruz arkadaşlar. Şeyin kenarındaki. Buradan zıpladığımızda burada bir yer var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama zor çıkılıyor buraya biraz. Çabuk göstermemiz gerek.
O yüzden ben de merdiven alayım.
Evet, merdiven alsın. Ondan çıkarız. Şu kenardan yanlış koydu ama arkadaşlar olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir yer var. Bir de arkadaşlar kolilerin arasında kasa bu arada arkadaşlar. Bulamıyorum derseniz. Bu arada biz bunları bilmeyenlere gösteriyoruz arkadaşlar. Kasa burada. Küçük yatak, büyük yatak koymuşlar. Yatakların anlamını hiç anlamadım ben de. Masa var, koliler var falan. Anlamadım arkadaşlar ama olsun.
Ama bunun gizemini de size getireceğim.
Evet, bunun gizemini de araştırıp size getireceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu bir tane ev yapsın. Yeni gelen ev yapsın kuzenim. Ha, yapmış zaten arkadaşlar. Şimdi buradaki kasayı da göstereceğim size arkadaşlar. Giriyoruz. Ve en üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Tam buradaki, tam gir çıktığımız an asansörün sağ solunda kalan çiçeğe tıklıyoruz. Ve burada kasa açılıyor arkadaşlar. Kapandı. Tekrardan yeşil butonda açılıyor işte arkadaşlar. Böyle. Gizlenmek istediğinizde oraya falan girebilirsiniz arkadaşlar.
Birinin kasasında soyabilirsin.
Evet, birinin kasasını da soyabilirsiniz. Arkadaşlar videomuz sona erdi. Size yeni gizemlerle, yeni gizli yerlerle tekrar geleceğim. Görüşmek üzere.